Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı çok kolay, tadı çok lezzetli sütlü tatlı tarifim var. Bir tencereye bir su bardağı toz şeker, iki buçuk yemek kaşığı nişasta, iki buçuk yemek kaşığı un, bir limon kabuğu rendesi, bir litre süt ve bir yumurta sarısı ekleyip karıştırıyorum. Devamlı karıştırarak koyu kıvam alana kadar pişiriyorum. Piştikten sonra bir yemek kaşığı tereyağı ve bir poşet toz krem şanti de ekleyip mikserle iki üç dakika çırpıyorum. Servis edeceğim bardakların en altına toz haline getirdiğim petibör bisküvilerden koyuyorum. Üzerlerine kremadan döküyorum. Üzerlerine tekrar toz haline getirilmiş bisküvilerden koyuyorum. Üzerine tekrar kremadan döküyorum. Limon sosunu hazırlayana kadar tatlıları balkonda soğuması için bekletiyorum. Limon sosu için limon sıkıyorum. Toplamda bir çay bardağı limon suyu olacak. Bunun için üç dört adet limon yeterli oluyor.
Sos tavasına bir buçuk yemek kaşığı nişasta, beş yemek kaşığı toz şeker, yarım çay kaşığı zerdeçal koyuyorum. Zerdeçalı renk vermesi için koyuyorum. İstemezseniz koymayın. bir çay bardağı limon suyu ve bir su bardağı suyu da koyup devamlı karıştırarak pişiriyorum. Piştikten sonra limon sosu sıcakken soğumuş olan tatlının üzerlerine döküyorum. Mutlaka bardaktaki tatlılar soğuk olmalı. Buzdolabında üç dört saat beklettikten sonra üzerlerini süsleyip servis ediyorum. Üzerlerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Çok hafif ve çok lezzetli bir tatlı oluyor. Mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup zili açarsanız tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.